Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PKX'de oynayacağız. Bugün ben bir tane notayı tamamladım. 5 tane nota buldum arkadaşlar. Şimdi de tekrar nota bulmamı istiyormuş. Ben de aramaya hızlıca çıktım. Şimdi hızlıca gidiyorum kendi evime. Kendi evime çok özlemişimdir. Şuradan şöyle bir atlayayım. Hızlıca şimdi geçeyim. Arkadaşlar arkamdan taneler düşüyor çünkü çiçekler var saçlarımda arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Kamile evimize. Arkadaşlar şöyle bir şeyler koymuştum. Kamile emme arkadaşlar şu anlık ben. Hızlıca şöyle gidiyorum. Gideceğim. Çünkü evlere bakacağım arkadaşlar. Daha neye bakacağım? Arkadaşlar bana bakayım. Baktım. Şimdi arkadaşlar buradan hızlıca evimizi değiştiriyoruz. Arkadaşlar bu arada çok ev var. Böyle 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 hepsine de bir at koydum. Hızlıca şöyle bir tane eve bakalım. 55 99 arkadaşlar. Arkadaşlar 7000'e bir KL evi çıkmış 300. Arkadaşlar şunlar çok şirin ama çok pahalı. Bu yüzden paramız yetmiyor. Oh no. Arkadaşlar şu prenses evine çok sevdim ama param hiç yetmiyor. 400 4000 milyar olması lazım. Şimdilik başka bir ev kullanacağım arkadaşlar. Bu video için hızlıca şuradan ters eve bakıyoruz. Ters eve giyelim. Arkadaşlar bugün sizlerle şimdi şunu yapacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra iş bitecek. Arkadaşlar şimdi öğrenci olacağız sınıfta sizlerle. Öğrenciler böyle giymez. Dur bakalım. Arkadaşlar şimdi öğrenci giyinişini yapıyoruz. Öğrenci giyiniş şöyle yüzümüz olsun. Böyle böyle yüzümüz. Şimdi de üstümüz. Üstümüz nasıl olsun? Üstümüz şöyle olur normalde üstümüz. Şimdi de şortumuz. Şortumuz da böyle bir şey olsun. Saçımız da böyle bir şey olsun. Tamam.
Öğretmenim merhaba arkadaşlar. Bu arada siz öğretmen olduğunu hayal edin. Öğretmenim merhaba, siz çiçek yetiştirmişsiniz. Öğretmenim bunlar ne çiçek ya? Hep mavi mavi. Onlar çiçek değil kızım. Onlar bir süs. Şimdi deney yapmam lazım. Hadi şunu şuraya koy, şeker yapmam lazım. Hadi bunu buraya koy, şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. Zaman beklemem lazım. Tik tok tik tok. A few hours later. Hadi gittik, hadi gittik. Öğretmenim şimdi de bunu buraya koyuyorum. Tamam, baloncuk çıkıyor. Şimdi hızlıca basıyorum. Hadi çıksa. Öğretmenim şimdi de bunu hızlıca açmam lazım. Uçuyor, tamam. Hızlıca buradan şuraya gitmemem lazım. Öğretmenim şimdi de gidiyorum. Karkata. Arkadaşlar siz bu arada öğretmen olduğunu hayal edin. Hadi şunu da yapmam lazım. Hadi dön dön dön. Daha fazla dönmen lazım. Hadi hadi. Hadi. Hadi şimdi hadi şu bilgileri vermem lazım. Bilgi bilgi bilgi. Vermem lazım. Hızlıca şuradan gideyim. Allah geçilmiyor. Öğretmenim buradan geçilmiyor. Hadi gitmem lazım. Git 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 git. Şimdi bu odadan da şunu deneyleri yapalım. Yaptık, tamam. Şimdi şekere gidiyoruz. Şöyle. Hızlıca buradan gidiyoruz. Bunu da şöyle mi yaptın öğretmenim? Hızlıca bu benimki. Ben de güzel yapmışım. Şimdi de şuraya giyiyoruz. Tamam. Şimdi de yemekhaneye iniyoruz. Yemekhane, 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 yemekhane. Şimdi yemek almaya gideceğim buradan. Hadi yemekhane. Karnım çok acıktı. Şimdi de gidiyoruz. Cupcake sağlıksız çantama koyuyorum. Öğretmenim burada niye kötü şeyler çıkıyor ya? Hadi iyi bir şey çıksın. Ha süt ye. Sütü hızlıca şuradan içeyim. Hızlıca şuradan dondurmam varsa dondurmamı yiyeyim.
Şimdi tatlımı yiyeyim. İlk yemek yeri. Sonra tatlı. Şimdi de tatlım nerede? Arkadaşlar tatlım yok. Arkadaşlar tatlım yok. Ha şuradan pastamı yiyeyim. Hızlıca şimdi ağzımı yüzümü burnumu yıkayayım. Şimdi kapatayım. Şimdi meyve suyu içme zamanı. Hızlıca masama oturuyorum. İçtim arkadaşlar. Şimdi dolabımdan alıyorum. Dolaptan güzel bir şey çıksın arkadaşlar. Dönüyor. Yuvarlak. Arkadaşlar. Hızlıca şunu içeyim. Arkadaşlar bu da benim kolam. Öğlen kolası. Arkadaşlar şimdi de dışarı çıkabilirim. Teneffüs oldu. Yes. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber öğretmen olacağız. Öğrencilerim bu çiçeği yapacaksınız. Öğrencilerim şimdi buradan bunları yapacaksınız. Buradaki talimatları, şimdi buradaki şeyleri uçmanız lazım. Öğrencilerim. Öğrencilerim şimdi buradaki şey hareket ederse yaptığınız demek oluyor. Öğrencilerim şimdi buradan bunu döndürmeniz gerekiyor. Öğrencilerim şimdi buradan şimdi bu tuşla basmanız gerekiyor. Gösterdiğim çıt çıt çıt. Bu tuşa, bu şu tuşa. Öğrencilerim şimdi hızlıca bundaki sebzeleri yapmanız gerekiyor. Yuvarlak olan hamuru. Öğrencilerim şimdi iş bitti ve bu çiçeği yaptınız. Şimdi öğrencilerim burada birazcık çiçek için kan almamız gerekiyor. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar öğretmenlere hızlıca yemekhaneye çıkaracağım. Öğretmenler yemek dağıtar. Bu yüzden ben de yemek dağıtacağım. Süt kim ister? Süt kim ister? Hızlıca şuradan. Süt kim ister? Süt kim ister? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Ben istiyorum öğretmenim hızlıca. Sana vereyim. Çok tatlıymış.
Hızlıca elimi de yıkayayım ben. Öğrenciler elinizi yıkayın sırayla. İlk suda Elif yıkasın. Şimdi başka Elif yıkasın. Şimdi limonata içme zamanı öğrencilerim. Kim ister, sen mi, sen mi, sen mi, sen mi? Bu sefer ben istiyorum öğretmenim. Çok tatlıymış. Kolayı da ikinize veriyorum. Şimdi ben yapacağım. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun, beğeni atın.